Tarih şöyle.
Bugün on Haziran iki bin yirmi üç. Burası Bostanlık Koyu. Yürütmeyi durdurma kararı çıkmasının üzerinden on gün geçmiş bulunuyor. Ve burada işlemlerin hızla devam ettiğini, çalışmanın devam ettiğini şu anda belgelemiş bulunuyoruz. Yapılan çalışma şu anda ağır cezada yargılanmayı gerektiren bir suçtur. Bununla ilgili yasal başvurumuzu yapacağız. Burada çalışmalar devam ediyor. Tam gaz. Evet. Sanırım görevli geliyor. Merhabalar. Şu anda yürütmeyi durdurma talebini, e, duru kararını size tebliğ etmek üzere geldik. Verelim lütfen. Burada yürütmeyi durdurma var.
İhalenin yürütme durdurma kararı ile ilgili karar.
Sizi, evet. Bu muhtemelen bize geldiğine göre size de gelmiştir.
Şantiye alanından
Yok, bize daha gelmedi.
Sizin buradan çıkmanız gerekiyor. Biz çıkmıyoruz.
Size geldi hocam. Hocam geldi.
Biz çıkmıyoruz. Siz jandarma çağırın.
Tamam.
Jandarma çağırın. Zaten sizin hakkınızda suç duyurusunda bulunacağız.
Tamam.
Şimdi siz, evet, ben şöyle devam edeyim.
Karar elinizde hocam. Gelme demeyin artık.
Siz zaten gelmiştir. Bize gelen size de gelmiştir.
Makine çalışıyor biliyor musun?
Makine çalışamaz arkadaşlar.
Hayır, oradan araba yayan geçiyorlar.
Hocam
Evet, burada çalışma devam ediyor. Şu arkadaşlar da
çivi takılamaz.
görüldüğü gibi çalışma aynen tam gaz devam etmektedir.
Paletler gelmiş, ithal ağaçlar.
Evet, kepçe de çalışıyordu demin.
Bir halk plajından çok daha büyük bir projenin parçası bunlar.